Bak bakayım bana. Bir şey var. Ve bana söylemiyorsun. Neriman, seni tanıyorum. Buna eminim. Ne oldu?
Macit, annenle ne konuştuysak hepsini anlattım. Babam yüzünden böyleyim gerçekten.
Bence sadece bu kadar değil. Ama olsun. Sen öyle diyorsan.
Ya tamam. Uzatmayalım artık, zaten fazlasıyla konuştuk bu konuyu.
Babam mahalleye taşındığımı nereden öğrendi?
Bilmiyorum. Muhtemelen benimle konuşacaktı. Belki de affedecekti beni. Ama işte ikimizi yan yana görünce... bir de Macit'i buraya mı yerleştirdin diye sinirlendi bana.
Haksız da sayılmaz. Adama inat yapar gibi.
Ne yapıyoruz ki?
Bilmem. Ay sonunda ilk iş bir ev bulup oradan taşınacağım.
Macit, babam yüzünden daha fazla sıkıntıya girme. Zaten göreceğini gördü.
Olsun. Daha fazla üstüne gitmeyelim adamın. Hem ben arasında kalmaktan çok hoşlanmıyorum. Çocuğa yük oluyorum. Bir ev bulup mahalleden uzaklaşacağım.
Sevgilim benim.